Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Minecraft mod tanıtımında daha beraberiz. Bugün hangi modları tanıtacaktım acaba? Şuradan bakayım. Ha, Adventure Backpack modunu tanıtacağım. Ha, bu arada on bir tane mod var. Bunlarla beraber e, bir modlu survival çekeceğim. Eğer yapabilirsek arkadaşımla beraber çekeceğiz. <clears throat> Ondan sonra biraz hasta sayılırım. Ama çok acil bir şeyim yok. Bu arada bu mod, mod tanıtımından birkaç mod daha gelecek. on bir tane yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan hemen başlayalım. Abo, ne yaptın abi? Ee, bu oyun bize değişik değişik şeyler veriyor. Şöyle. Güzel güzel. Bir ton çanta veriyor. Şu diğerlerini e, yapamazsınız. Bir yerden bulmak zorundasınız. Yapamayacağınız için onları göstermeyeceğim. Üçüncü sayfa yok ama gösteriyor. Neyse. Bir de şuradan su kovası alacağım. Tamam. Teşekkürler. Şimdi bu oyun bir ton e, çanta ekliyor. Tabii ki de ekleyecek. Ne sandınız? Bir tane şapka ekliyor. Şöyle şekil bir şapka. Şöyle piston ayakkabı diye bir şey ekliyor. Şöyle hoplaya zıplaya gezebiliyoruz. Niye bu kadar fazla slime var bilmiyorum. Böyle üç blok yanlış hatırlamıyorsam zıplatıyor. Ee, şöyle normal bir çantamız var. Bu işte şurası crafting table. Burası normal çanta. Şuraya da balta ve kazma koyabiliriz. Çok da şekiliye gözüküyor. Hemen şuradan balta, bir de kazma alalım. Kazma. Tabii ki de elmas alacağım. Hı. Şöyle şuralara koyabiliyoruz. Ondan sonra bunun şöyle güzel şirin bir yatağı var. Uyuyabiliriz bunda. Hatta hemen isterseniz gece yapayım. Şuradan gece şöyle uyuyabiliyoruz. Hadi. Hatta uyandığımızda şu çantaya tıklayıp şöyle kırabiliyoruz. Hatta şurada küçük kırmızı şey bizim yatağımız oluyor. İşte şuradan crafting dedim. Ondan sonra bunu shift basarak kırdığımızda, gider misin? Shift basarak kırdığımızda şöyle yok olmuş gibi gözüküyor. Şuradan ama aslında arkamızda sırtımıza geliyor. Bunu ben şey tuşunu değiştirdim sadece. Vay. Ha, ikisi de bug'a giriyor, neyse. Burayı açtığımızda şöyle elimize alabiliriz şuradan. Bu arada şuradan hemen su şeyini göstereyim. Şöyle biraz yapalım. Şöyle. Bakın e, bunda su çekme özelliği de var. Şu sağ altta gördüğünüz, şöyle yapayım. Şu sağ altta gördüğünüz yere su çeke, su ya da lav işte. Lav da alayım hatta.
Lav. Ee, şey de alabiliyoruz yanlış hatırlamıyorsam süt, ama sütü daha denemedim. Şöyle mesela şuraya da lav koyalım. Yetmeyecek büyük ihtimalle ama neyse, göstermek amaçlı. İşte şuradan sağ tıklayarak bunları çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi sağ alta bakarsanız orayı fullledik. Şimdi e, ben, ben gene bunun tuşunu değiştirdim. Diğer tüpü seçtim. Bu sefer de buraya lav aldım mesela. Mesela mesela ben seviyorum, seviyorum. Yalnız bunu niye alamıyorum? Neden beni böyle bir şey zorluyorsun? Ha, fullenmiş çünkü tankımız. Ve bu arada bununla alakalı değil, bir dakika. Ha. Şuradan şöyle mesela boş bir kova alalım. Boş bir tane değil, iki tane alalım. Şimdi şöyle yapalım. Ee, yanlış şey. Neyse. Hı. Bunu buraya koyduğumuzda su kovası olarak veriyor ve bu kadar gidiyor. Buraya koyduğumuzda da lav kovası. Şöyle bir machete ekliyor. Yeterince çok vuruyor bence. Vay anasını. Aa, şapkan çok güzel. Çok şirin. Geber. Ee, şuradan bakalım. Ne yapacaktım ben? Yani yeterince çok vuruyor. Yani altı nokta iki hasar var. Şöyle bir, iki, üç. üç vuruşta alıyoruz. Şunlar zaten tek yer. Ee, başka göstereceğim bir şey kaldı mı diye bakayım. Ee, şuradan. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani açıkça ben de söyleyeyim. Şunlar belki bir işe yarıyordur diye tahmin ediyorum. Bu ne ya? Copter, crossbow. Ha, şurada crossbow var. Bak görmemiştim. Crossbow. Şunları da alalım. Vay. Neyse. Tamam. Şimdi sen ne işe yarıyorsun? He. Ee, ne oldu şimdi? Şuraya tıkladığımızda hiçbir şey olmuyor. Bu değişik bir şey. Salla gitsin. Bu crossbow. Bir fırlatma. Ha, sağ tıkla fırlatıyor. Vay, vay, vay. Böyle şirin şirin. Etrafa oklar saçabilirsiniz. Aa, psikopat. Kaç vuruyor diye bakalım. yirmi iki canı var. Bir koyduk. on üç. Bir koyduk. dört. Bir tane daha koyduk, öldü. Senin kaç canı var? sekiz. Tek. iki. üç. Tamam. Ay yazık. Fare. Fare istiyorum ben. Geber. Tamam. Ondan sonra Ana çok güzel lan. Karada da gidebiliyor. Böyle bir özelliği var. Normal bot da gidebiliyor. Acaba lava girebilir mi? Yanıyorsa. Siktir et. Suda, suda herhalde bayağı hızlı gider. Aynen. Yo, suda da bayağı yavaş. Ha. He, burası çok küçük. Yine abicim. Bununla şimdi onun ne farkı var? Heh. Bu da o, bu da o. Şunun ama motoru vardı bir ara ama. Motoru gözükmüyor. Neyse, bir tanesinin motoru var. Bir tanesinin yok. Da ben şu crossbow'u sevdim ya. Şuradan çat, çat, çat. Sallarsınız. Çok şirin bir şey. <clears throat> Yapılışlarına nasıl baktığımızı hatırlamıyorum ama. T'deymiş. Bu da bana kapak olsun. Mesela burada değil. Neyse. Ben bunları sonra gösteririm ya. Şimdi şuradan bakayım. T mi diye. Yok. T değil. <clears throat> Sesim de gidiyor ara sıra. Pardon. Şuradan bakayım. Oy. Vay anasını. Envanter, eğil. Peri. Oha. Bu ne lan? Petrotit, metrotit, değişik değişik şeyler. Hmm. Değişik. Neyse işte bunların yapımına internetten de bakabilirsiniz. Benim, benim göstermem çok bir şey değiştirmez. Geber. Lan karaya niye çıkıyorsun? Ha. Orada kal. Ha. Ha bu arada tipimiz şöyle bir şey. Şöyle hopla yıver çekirge. Zıpla yıver çekirge. Ee, hatta aslında açmışken bir mod daha tanıtabilirim. Ama öyle küçük bir mod yok. Diğerleri bayağı büyük modlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Diğer mod tanıtımında görüşmek üzere. Ee, görüşürüz.